Herkese merhaba, ben Şenol. Arena Renovation'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Burası beni pek sardı diyemem. Onun için dedim şipşak bitireyim bu arkadaşı. Tek sıkıntım yani teknik olarak arena ilerlemesi. Kamerayı tabii sağa koyarsam adam gibi göstereceğim size. Arena ilerlemesi %100. Her yeri doldurdum, boyadım, sıvadım, hallettim. Tek dışarıda %99 bir şey kaldı. Yenileme. Yani o da neresi yenilenecek bilmiyorum. Buraların hepsi tamam. Tuvalet. Şunları açtım işte puanı verip ki 680 puanım kaldı gördüğünüz üzere. Bilmem kaç bindi. Şu kadar şey koyuyorsun %100 yapıyor. İyi oldu. Çok doldurmaya gerek yok. Sıkıntısız, dertsiz. Spor salonumuz. Kapıdan geçebilirsem. Aerobik odamız. Pek bir aydınlatma falan yok. Olsun. Şu laptop bütün puanı yedi. Ama iki laptop koydum, burayı %100 yaptı. Deli gibi şey veriyor. Burası hizmet odası. Şu şey zaten tek başına dolduruyor. Aynı şekilde burada da bir hizmet odası var. Ayrıyeten buraya da bir ofis koymuşlar. Hizmetli ofisi gibi bir şey. Koridorlara da şunları açtım. Çatır çutur bunları koyuyorum. Koridoru dolduruyor. Şöyle son bir bakacağım. Ve bulabileceğimi hiç sanmıyorum. Çünkü baktım yani daha önce. Bu %99'da kalacak abi. Yenileme yalnız. Temizlik de değil. Yenileme. Abi dışarıda bir şey yenilemiyorsun ki zaten. Dışarıda ne yenileyeceksin? Ha, duvar aslında. Lan bir tanesini full mü yapmadım acaba? Duvarlar yenileme olarak geçiyor. Yok ya, baktım ben buralara hep. Allah ne verdiyse. Neyse, sağlık olsun. Yeni mekana geçelim ya. Satacağımı sattım. Yeni mekan. Luminous Stadyumu. Hadi bismillah. 5'i de %100. Stadyum. Lay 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 lay. Her maçtan sonra büyük ihtimalle darma duman oluyordur burası. Orayı toparlayacağız. Baya baya stadyuma gidiyoruz ya. Yüklemesi biraz zaman alabilir diyecektim. Niye ses geldi? Allah. Oy. <laughs> Hadi be. Ah. Oğlum B'ye basıyorum. Kasıyor, kasıyor. Ne diyorsun ya?
Of. Bunların hepsi ofis mi? Baya kasıyor ha. VIP. Ne var lan VIP'de? VIP'de ilk defa görüyorum. Ofis malzemeleri, laptop bile yeter. Kek falan var. Tebrikler. Bu ne lan? Tuvalet. Oğlum nasıl bir darma duman etmişler burayı ya. Ha, buralarda yazıyor zaten. Hizmet odası, ofis, VIP, ofis, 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 ofis. Bu kadar ofisi ne yapacaksın abi? Oralar tuvalet. Lan hepsi VIP? Evet, o taraflar full VIP. Buralar konferans mı? Konferans ne arkadaş? Lan bir uzun masa bir şey koyar insan buraya. Konferans diyor. Ha, bu stadyumun bir tarafı. Tek tarafı. O tarafta var. O tarafta var. Ciddi ciddi şimdi everything mi istiyor bu bizden? Oğlum sadece çim zaten. Büyük ekranda LCD panelleri sabitte. He? Aha. Nasıl? Ha. Bunu şettirebiliyoruz. Bunu satın alabiliyordum. Gördüm ben bunu ya. LCD muhabbeti var. Aha da şu. Öyle değil mi lan? Tamam öyle. Yeterince yaklaşamadım herhalde. Ne bileyim. Bununla birlikte yaklaşırım. Yo, yaklaşabiliyorum. Sıkıntı değil. Bunu da gör be. Vallahi gördü. Dıdınt. Spot ışıktı. Ne diyorsun oğlum? Taşak mı geçiyorsun? Yukarı mı çıkacağız? Hadi. Spot ışıklarını da bize kilitledi. Şöyle az daha yukarı çık. Spot da görmüştüm galiba. Evet. Aşağıda yok değil mi? Emin değilim. Yok, aşağıda da vardı. Şöyle bir geçebilir miyim kardeşim? O tarafta yok. Üste mi gidiyorum, aşağı mı gidiyorum, ne yapıyorum, karar ver. Tamam, burası sağlam. İyice çıkıp kenara geçmem gerekiyor.
Galiba burası bu kadar. Atlarsam ne olur? Hiçbir şey. Allah'tan iki tane direk var. Ona da şükür. Bam ve bam. Ulan uçamadım. Çim hasarlı noktaları... Ya uf, deme ya. Bu işe hiç sokmasaydın bizi ya. Çim hasarlı noktalar falan. Oğlum çok fazla hasarlı yer var. Hocam bu bayağı sıkıntı ya. Bu bela bu ya. Vallahi bela, billahi bela. Tek bir bölgeyi yapmak bile neredeyse 20 dakikayı buldu. Çim bitiyor bu arada ama satın alabiliyorsun. Bu ilk çimim değil benim. Rulo çim. Bittikten sonra satın alıyorsun. Direkt önüne takıyorsun. Sadece bir tane yer 20 dakika aldı. Ve buralarda en az onun kadar büyük. Şurası belki o kadar büyük gözükmüyor ama buna da bayağı bir gidip gelmek lazım. Problem şu. Sağ üstte çim hasarlı noktalara yerleştirin diyor. 0/100. Bayağı bir yerleştirmeme rağmen hala 0/100. Yani başka bir yerden mi bahsediyor? Ha, oradan çıkabiliyoruz. Dışarıda falan da mı çim hasarlı bölge var? Ne bileyim. Bilemedim. Yani belki bitirdikten sonra direkt bitti sayacak onu. Ya bir de şöyle bir problem var. Bugün hepsini bitiremeyeceğim büyük ihtimalle. Ama bitirmeden çıkarsam bir daha girdiğimde sıfırdan başlatabilir, ondan korkuyorum. Bir öncekinde öyle yapmıştık. Oğlum buranın bir de alt katları mı var? Oho. Abi bu saatler sürer ya. Bunu bitiremeyebiliriz. Neyse %40'a bir zorlayayım. Aklımdaki şey... Ha bu arada şeyi göstermedim ben. Fırçalama, mala, zemin, el. Hepsi instant. Yani aslında duvarları boyayabilirim ya. Çekişle mekişle uğraşana kadar. Çıt çıt çıt. Deli gibi boyayabilirim buraları. Ama işte çekişle yapmadan da pek boyayasım yok. Yani niye olmasın ya? Al mesela şuranın orta taraftan başlayayım. Hatta sol taraftan. Şuradan başlayabilirim. Ha. Direkt yüzde olarak arttırıyor mu? Şu an %19'dayım. Kardeşim.
Buralara şey yaparak %19'dan %20'ye çıktı. %21'e ne kadar zamanda çıkıyor? Bunun tavanı da var. Sadece malayla olacak iş değil bu büyük ihtimalle ya. Oğlum %21 olamıyor. Burası astronomik. %40 falan hikaye. Ha gayret. %21'i göreyim de bari biraz olsun umut olsun lan. Yok ya, tek sıra gideyim daha mantıklı. İşte abi yeri temizlemeyince böyle oluyor. Adam gibi çalışamıyorsun. Sürekli olarak bir şeye takılacaksın. Ver ulan bir %21. Zıplarım bir şeye takılırsam. Abi boyuta bak, bitmiyor. Allah canını almaya. Ha %21. <laughs> Aa, %40. Hikaye bugüne yetişmez o ya. Büyük ihtimalle son ha bu. Tahmin ediyorum. Yani böyle bir boruyu bize verdikten sonra tahmin ediyorum son bu. Tamamını malaladım. %24 oldu. Balyoz da artık evet, tamamen uf çakıyor lan. Tamamen instant. Böyle dolaşa dolaşa patır kütür gidebilirim. Şey de instant galiba değil mi ya? Dur bakayım, çöpü de yaptık mı biz şimdi? Aynen. Puan biriktiriyorum artık. Çöpleri bir de bir yere atacağız değil mi doğal olarak? Nereye atacağımızdan da. Aha. Gösteriyor en azından çöp. <laughs> Evet, hepsini gösteriyor. Güzel güzel güzel. Ama balyoz. Ya oyun bozuldu. Veyahut da burası harbiden sadece sıvı istiyor. Yani boyamadım. B'ye basıyorum ama yenileme de düşükte kaldı ya. Allah Allah. Hepsine ortak çalışacak bir şey arıyorum. En pahalısı hangisi? 30'dan öteye de yok. Maksimum 30 herhalde. Ahşap gitmez buralara. Böyle kiremit gibi. Şu mesela. Ha? Der gibi bu ya.
Para ve experience veriyor değil mi? Evet, para da artıyor. <laughs> Ya benim normalde para harcıyor olmam lazım değil mi? Bu oyunun bu kısmı biraz saçma geldi bana ya. Yani normalde parayı harcıyor olmam lazım. Tam tersine para kazanıyorum. İşçilik herhalde ya. Patrona söylüyorum, müşteriye diyorum bunları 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 al. Döşerken de haliyle ben de biraz döşemiş mi oluyorum ona? Yani öyle bir şey oluyor. Zannımca mantık o yönde yani. Böyle. %26. Dediğim gibi %40 bugün imkansız ya. Yamuldum. Ve güzel de puan biriktiriyorum bu arada. Güç yıkayıcı var. Birkaç yer yıkamalık da felaket kasıyor. Onları zaten hızlanmasının bir esprisi yok. Çöp tutma bir yerden mantıklı geliyor. Normalde 20 tutarken %300 diyor abi. %50, %100, %300 yani bayağı iyi bir şey. Buranın mesela çöplerini atarken onu kullansam iki poşete belki halledeceğim yani. 6 poşet mi ne attım? Onun yerine %300 olduğuna göre iki poşeti halledeceğim onu. Gayet iyi. Tam öyle değilmiş, tam öyle değilmiş. 20 idi, 40'a çevirdi. Bir şey değil çünkü baştakinden itibaren %300 o. Baştaki 10 taneydi. %50 verdik. 15 oldu, %100 verdik. 20 oldu. Ona %300 yapınca haliyle ben çok da saçma. Niye öyle oldu ki? Bir tane odanın çöpünü atmayı unutmuşum da. O 30 tane çöp birlikte tutması da iyiymiş yani. Maşallah. Sıvadan sonra her yeri boyadım. Aynı renge boyadım ya. Gri tonu yerle dedim aynı olsun. Tek problemim şurada %94. Yenileme burada %94 arkadaş. Neden bilmiyorum. Buralara dokunamıyorum. Tavanı tamamen boyadım. Duvarı tamamen boyadım. Şeyi de göstermiyor. Nere boyanacak, nere boyanmayacak gibi böyle bir gösterme durumu da yok. Buraları falan da boyadım. Koridor. Odalarla alakalı değil zaten. Koridorda bir şey var. Şunlar boyanmıyor. İşaret niye hiç göstermiyor onu anlamadım ya. Yenileme patladı ve bu arada 1,5 saat oldu. Sadece bir katı abi. Bunun üst katı var. Bir de onun üst katı var ya. O kadar mı? Yok ya, o üst katı yok galiba. Hani burada bir yer var ama yok, oralara çıkılıyor bir şekilde. Ne şekilde emin değilim ama bir şekilde çıkılıyor. Çünkü orada işlem yaptırıyor sana. Nereden çıkılır ki oraya? İçeriden falan herhalde.
Buralarda merdiven falan da yok ama. Buraları dolaştım ettim. Nereden çıkarsın ki oğlum oraya? Üst kata çıkma merdiveni falan yok. Dışarıdan herhalde. Aha. Allah'ım. Oranın da bir o kadar kapalı alanı var değil mi? Ha yok. Buranın... Bir dakika. Var mı yok mu kardeşim? Yok ya, kapalı alanı falan yok. Pislik şey falan filan. Ya şöyle söyleyeyim size kısacası. %33. Ben bunu boş vaktimde %40 yaparım. Yeni bir yer açılıyormuş. Yeni yer açılsa ne olur? Burayı %100 yapmak saatler alır ya. Yani abartısız bayağı saatler alır yani. Bilmiyorum onu hiçbir zaman yapabilir miyim? En azından çim bitirip çıkayım diyecektim de. İş yalan. Yatmam lazım artık. Uykum var. Fena oyun değil. Bu tarz şeyleri sevenler için saatlerce gidebilir yani. Bu bölüm tahmin ediyorum bir sonraki bölüm daha da büyük olur. Aa söyler aslında. Ha ya bir sonraki bölüm falan yok. Çünkü hepsinde şey diyordu. Görevlerin %40'ını hallet. Pardon görevleri yap. Bir de şeyin %40'ını yap diyordu. Tadilatın %40'ını yap diyordu. Öyle bir şey demiyor. Son bölüm bu. Valla benim tahminim 5-6 saatte buna desen temiz. 12-13 saat civarı falan oyun ya. 13. Hemen hemen. 13, 15 olmaz sanmıyorum. 15'i görmez. Vay anasını. Bayağı stadyum ha. Neyse efendim. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.